Gargara yapıyor şu an.
Korkudan bıraktım ama.
Lan 40 yıldır böyle eğlenmemiştim ya. Harun ananı sikeyim Harun. Abi kızma tamam ya, şaka yapıyordum oğlum. Gel bak arkadaş olalım mı? Harun bak seninle konuşayım derken öldüm, o köylü ananı sikeyim Harun. Ben sikerim ya. Harun bir şey diyeceğim. Senin annen orospu ya, sen bu durumda orospu çocuğu oluyorsun biliyor muydun?
Oğlum dur.
Did you know that?
Yemiyorum, dur dur.
Harun.
Oğlum
Annen kaç yaşında Allah için söyle bak. Oğlum arzuluyorum anneni, anneni sikmek istiyorum Harun.
Oğlum sus.
Şerefsiz, seni şikayet edeceğim. Git oğlum.
Versene. Etsene. Etmezsen ananı sikeyim.
Zaten yapmıyor muydun kanka?
Oğlum şu maçı kazanalım uzatalım da. Şu maçı kazanalım uzatalım da Harun'un annesini birazcık daha sikeyim. Hadi ya, iyi oynayın orospu
Zaten etmiyor muydun dedi.
Ben oynayamıyorum bak.
çocukları. İyi oynayın ananızı sikerim şimdi. Ben Harun'un annesini sikmek istiyorum biraz daha.
Harun'u bir sal artık.
Harun'un annesini 7/24 sikiyorum, doymuyorum. Aa çıktı. Çıktı amına koyayım.
Arka var.